Erman abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hava şartları, trafik derken değil mi?
Felaket. Çarşı karışık.
<laughs> Hava şartlarını en iyi senden alabiliriz bence. Peki son şampiyon Başakşehir. Kadroda önemli eksikler de var. Diğer yandan Trabzonspor. Abdullah Hoca ile iyi bir çıkış yakaladılar. Nasıl bir maç bekliyor bizi?
Hayatımda kumar oynamadım. Ne o Amerika'daki kumarhane Las Vegas'a gittim. 4 gün kaldım. Bir 10 dolar atmadım.
Bravo hocam.
4 gün kaldım. Çin'e gittim. Makao'ya gittim. Orada da atmadım. <laughs> Hiç oynamadım kumar. Bahis oynamadım. Ama bugünkü maça bana ne olur desen Trabzon alır derim. Peki hani bir 10 bin liraya 50 bin lira desen orada girmem. <laughs> Hocam sana onu söyleyeyim yani. Trabzon alır derim o kadar. Ama futbol öyle bir şey ki Trabzon alır derim, Başakşehir kupayı alır gider.
Doğru.
Ama baktığı zaman Trabzon alır. Şartlara. Ama Trabzon o şartlara uyan bir yerde bir şey değil. Yani çıkar Başakşehir çatır çatır Trabzon'u yener. Ama bana sorsan Trabzon %90 alır. %95 alır. Ama o 5 var ya o 5. O 5 kolay bir iş değil futbolda.
İbre Trabzonspor'dan yana yani diyorsun hocam.
Öyle gözüküyor. Şu anda öyle gözüküyor.
Başlangıç.
Mantıkta öyle gözüküyor. Ama gel iddiaya girelim.
Girmesin. <laughs>
<laughs> Ben girmem.
Futbol enteresan bir oyun.
Çünkü futbol öyle bir olay. Yani futbolda %100 diye bir şey yok. Yani hiç öyle şartlar olur ki ibre değişiyor. Onun için de söylediğin zaman lan sen demedin mi diyorlar bu alır diye. Evet. Ya dedim de şartlar öyle yani. Soran da var yolda filan soruyorlar bu ne olur filan diye. Dedim arkadaş bu olur da ama bilmiyorum ya. Bana göre oynama. Çünkü soranların çoğu bahis oynuyorlar.
Ya.
Bahis tehlikeli bir şey. Aman dikkat edelim. Çok ocak söndürdü. Çok insanın mal varlığını yok etti gitti. Hiç kimse de...
Yalnız bahis değil, ocak şeyde kumar da öyle. <laughs> Çok ocak. Ben
Doğru doğru.
Tabii.
biliyorum ya kimlerin
Evet.
Aman aman hocam aman.
gittiğini biliyorum. Yani hocam bir dakikada veriyorsun.
Tabii.
Yani günlerce, aylarca, yani aylarca belki yıllarca kazandığını 10 günde veriyorsun.
Bir anda.
Allah korusun.
20 günde veriyorsun. Bir haftada veriyorsun.
Aman uzak hocam.
Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan görüntüler canlı olarak ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler.
Evlerden uzak.
Dronlarımız stadın çevresinde gece görüntüsü. Dün de stadın oraya gittik, bir hayli düzenlemişler. Daha farklı olmuş. Panelleri koymuşlar bir kere. O kadar içerisi rüzgarlı değildi.
O çok önemli.
Zemindeki rüzgar fazlasıyla azalmış.
Yalnız panelleri ben bugün gördüm bizde. O panellerin dışı nasıl, içi nasıl? O panellerin içi çok kötü.
Herhalde oraya bir görüntülü bir şey yapacaklardır yani. O çok kötü.
Stadın içine bakan tarafını diyorsunuz değil mi abi?
Evet.
Evet.
Dışında bir şey var mı bilmiyorum dışında. Ama herhalde oraya bir görüntülü, görüntülü, ışıklı falan bir şey.
Bir şey koyacaklar diyorsun.
Çok kötü yani. Görüntü çok kötü, tamam.
Görüntü kötü.
Şey güzel. Ben o stada gittim. Yani o rüzgar çok kötüydü çünkü. Bir yerden gidiyor, bir yerden çıkıyor. Eski Fener stadı da öyleydi. Sizler hatırlamazsınız.
Çok iyi düşünülmüş bu.
Eski Fener stadı arkadaş kapalı tribün, açık tribün, ortası böyle inik. Bir girerdi rüzgar var ya, donardın, donardın. Eski Fener stadı. Şimdi onun gibi.
Olimpiyatta hocam ona yakındı.
Olimpiyat öyleydi.
Ve o demir ayaklar stadın içerisinde olması kötü bir
Onu nasıl bir akılla yapmışlarsa, nasıl bir akılda
Evet.
görüntüye sebep.
yapmışlar? Çünkü cereyan yapıyordu. Yalnız onun içi herhalde değiştirecek. Yani içine mutlak bir şey yapacaktır.
Bir şey yapacaklar. Öyle görünüyor.
Panel güzelleştirme falan çünkü. Evet. Dışını bilmiyorum tabii. Dışı nasıl olur?
Trabzonsporlu oyuncular zeminde değerli izleyiciler, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda ve artık zemine bakıyorlar. Birazdan içeri girecekler ve ardından iki takım oyuncuları ısınmak için oyun alanına gelecekler. Sevgili Yalçın, Kaysara, İrfan, Rafael, Giuliano gibi eksikler var.
Zemine bakıp şaşırıyorlardır değil mi? Diğer statlarda <laughs> olmadığı gibi.
Tabii hocam.
Şu
Şampiyonlar
Zemin çok iyi.
anda.
Ligi için hazırlanıyor bir de. O da var.
Biz Mustafa Göksu'yla stat'taydık.
Final var. Şampiyonlar Ligi finali.
Gerçekten halı gibi zemin.
Halı gibi. Zemin çok iyi. Futbolcular o anlamda şanslı.
En iyi siz biliyorsunuz. Biz sadece görüntüden baktık. Siz oradaydınız.
Yok, müthiş, müthiş.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Yok, güzel oyun için müsait. Çok eksik var Başakşehir cephesinde.
Çok eksik. Ama yerlerine oynayacak oyuncular da Başakşehir düzeyinde oyuncular. Tabii ki.
İrfan'ı kaybetti o bölgede hoca. Diğer yandan Mahmut'un da bir soru işareti var.
Evet, son haftalarda orta sahada da Okan Hoca rotasyonla sahaya çıkıyor. Tabii Rafael'in sakatlığı var. Bilmiyorum bugün hangi düzeyde. Belki yeni gelen transferleri de bir anlamda forma şansı vermesi de mümkün olabilir.
Şans.
Fernandez ve Ömer Ali Şahiner. Ömer Ali Şahiner'in
Yani oynarsalar şaşırmayalım diyorsun.
yani kesinlikle yani çünkü
Olabilir.
Leo Duarte'ı bekliyoruz mesela.
O tamam.
stoperde belli ki Sacha Epureanu ile Eduardo oynayacak.
Evet.
Ama sağ bekte ya benim öngörüm herhalde Rafael'in sakat olması gereği doğrultusunda Ömer Ali Şahiner'in sağ bekte başlaması muhtemel.
Uğur Uçar gibi bir alternatif de var.
Yani tabii ki ama böyle bir durumda çok önemli bir kupa. Sonuçta her iki takım da çok önemsiyor bu kupayı. Ve işler sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Başakşehir için Süper Lig'de yolunda gitmiyor. Bunu bir anlamda mental olarak pozitife çevirmek düşüncesinde olacaklar. Hem takım için hem Okan Hoca için de gerçekten bu maç bir fırsat. Güzel seyir zevki yüksek bir müsabaka bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Her şeyi. Sevgili Mehmet, Abdülkadir Ömür dışında İdeal kadroyu hoca sahaya sürebilecek. Önemli bir rüzgarı da arkasına aldı Abdullah Avcı Trabzonspor'la. İyi bir uyum. Basın toplantısında da dün oyuncular sistemimizi, mantığımızı anlamaya başladılar. O yüzden futbolumuz öne gidiyor gibi bir ifade kullandı. Ne diyeceksin Trabzonspor için? Maçın belirleyici ismi kim olur?
Tek maçlar üzerinden aslında konuşulacak çok fazla bir şey yok. Neden? Bireysel performans, günlük performanslar çok önemli. Hani şimdi Başakşehir takımında birçok oyuncu yok. Üst düzey oyuncular yok ama yerlerine oynayacak oyuncular çok kaliteli oyuncular. Ligde kötü oynayabilirler. Bir maçlık performans kupayı almanıza yeterli olacak. Onun için kolay bir maç olmayacak her şeyden önemlisi. Eğer ki uzatma süreli olur, 90 dakika beraber uzatma süreleri oynarsa burada tabii ki fiziksel özellikler de biraz meydana çıkacak. Burada avantaj olan takımı ben Trabzonspor olarak görüyorum. Çünkü Trabzonspor şu an hazır görünüyor. Oyuncular da Abdullah Avcı'ya o cevabı veriyorlar. Yani istediği şeyleri ilk başlarda alamıyordu Abdullah Avcı ama bir beklentisi vardı. Bu beklentileri sonuçlarla da karşılık buldu. Takımın zaten form grafiği özellikle Yalçın o bölgeyi bizden çok çok daha iyi bilir. Arka tarafta oynayan, tandemde oynayan iki tane oyuncu çok iyi oturmuş durumda. Ben Vitor Hugo'yu çok farklı bir yere yazıyorum. Hem top kullanıp hem kesinlik hem top kullanma anlamında. Kenarda beklerde biraz sıkıntı var Trabzonspor'la ama son haftalarda defansif yönünü biraz daha iyi yapıyor Trabzonspor. Üretkenlik anlamında gole kadar çok fazla üretken ama golü bulduktan sonra Trabzonspor takımı o isteği fazlasıyla buluyor. Yani oyuncu kalitesi var ve de gelecek oyuncular var Trabzonspor'a. Ama kupa finalinde hiç kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Zor geçecek maç. Hava şartları daha sonrasında buna belki etkili olabilir. Ama %51 ben Trabzonspor diyorum.
Sen o sahada Süper Kupa maçına çıktın, gol de attın.
Evet.
3-0'lık maç. Dün sevgili Gökdeniz'le yayın yaptık. O da ikinci ve üçüncü golleri ben attım dedi. İlki söylememişti. Ben orada hatırlattım senin adını andım bu arada.
Beni izliyordur belki söyleyeyim ya. Ben olsam ilk önce ben Gökdeniz'i derdim ya.
<laughs> Değil mi?
İki tane kardeşim gol atmış diye derdim. Unutmuştur gerçi ama şu ambiyans, şu atmosferde oynamak herkese de tabii ki nasip olmaz. Şimdi buraya çıkan oyuncular, bu zeminde bir defa oyuncuların şu yok. Bahanesi yok. Hani Erman Hocam onu daha iyi söyler bizden. Oyuncunun şu an bahanesi yok. Hava soğuk olabilir ama eğer zemin güzelse, işte güzel zemin varsa o zaman top oynayacaksın. Şu an oyuncuların hiçbir bahanesi yok. Çıkacak, çatır çatır topunu oynayacak ve de hayatlarında belki bu fırsat gelmeyecek. Bir süper kupa finali oynayıp o kupayı müzeye getirmek her oyuncunun siciline işlenecek. Bu çok önemli bir şey. Bir oyuncunun kariyerinde çok önemli bir noktadır bu maçları oynamak. Buradaki oyuncuların çoğu bence çok şanslı.
Trabzonspor
Fotoğrafın var mı?
Var hocam.
Hangisinde?
Trabzonspor.
Yok yok yani Süper Kupa, Cumhurbaşkanlığı Kupası.
Türkiye Kupası iki tane finalde ilk gollerin hepsini ben attım hocam. Yani iki tane peş peşe alındı 2003-2004.
Yani yok yok o fotoğraf çekiliyor ya şimdi o çok önemli. Mesela 10 sene geçiyor, 15 sene geçiyor.
Var. Saklıyorum hocam.
Kulübe fotoğraf asılıyor abi. İşte Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazanan takım.
Altında da yazıyor zaten hani golün ismi falan kim atmış diye.
Tabii bilmem ne Türkiye Kupası'nı kazanan takım, o fotoğrafa giriyorsun.
Var.
O çünkü silinmiyor hocam.
Bu çok güzel bir an işte hocam.
O yıllar geçiyor, o kulüpte o kalıyor veya açtığın zaman şehir rehberi İşte ulan burada oynadım vay anasına diyorsun lan burada oynadım ben gol attım filan diyorsun veya bir şey diyorsun ya.
Tarih hocam.
O çok önemli bir olay.
Hocam işte o kadar güzel bir şey ki belki bu dünyadan gidiyorsun ama bu dünyadan gidiyorsun ama tarihte varsın.
Yıllar geçiyor onu silemiyorlar. O çok güzel.
Bu çok önemli bir şey. Ben onun için diyorum Yalçın da çok oynamıştır.
Evet.
Sen de hocam bu maçları çok oynamışsındır. O tarihte olmak çok önemlidir. Oyuncular onun için bugün varını yoğunu alacak.
Evet evet.
Ondan sonra işte kalacaksın orada.
O fotoğrafa gireceksin hoca.
O da
O şeye giriyor çünkü o rehbere giriyor fotoğraf şeye. Sonra asılıyor kulübe.
tarihte varsın işte. Oyuncular bunu idrak etmesi lazım ama bugün ben böyle güzel bir sahada biz bile dışarıdan baktığımız zaman hani insan oynamak istiyor orada. O çünkü o duyguları yaşadık biliyoruz. Onun için buradaki oyuncular bence çok şanslı. O şansı biraz lehine çevirmek istemeleri lazım.
Geçen yıla döndüğümüzde Başakşehir Ligi şampiyonlukla tamamladı. Enteresan bir sezondu.
Aslında şu var. Lafını keseceğim. Şimdi geçen sene